Sevgili Güneş, Yükselen ve Ay Balıklar kanalıma hoş geldiniz. Ben Lilith. Bu videoda sizlerle ne yapacağız? Ekim ayında acaba balık burcunu, ay neler bekliyormuş? E, balık burcunu adalet bekliyor arkadaşlar. Kartımız attı kendini. İlahi adaletin e, gerçekten de gündemde olacağı bir ay olacak anladığım kadarıyla sizler için. Tabii yine inceliyoruz. E, Ekim ayında sizleri neler bekliyor? Önden bilmeniz gereken şeyler neler? Bunları inceleyeceğiz. Kartlarınızı seçiyorum arkadaşlar. Kartlarınızı seçerken birkaç küçük bilgilendirme yapmak istiyorum. E, güncel tarot yorumlarımın yanı sıra tabii ki de e, artık güncel astroloji yorumları da yapmaya başlayacağım. Çünkü astroloji eğitimimin ilk bölümünü tamamladım ve artık e, sizleri bilgilendirmeye, sizlere faydalı olmaya e, açığım bu noktada. O yüzden eğer ki diyorsanız ki evet Lilith, ben hem astroloji seviyorum hem tarot seviyorum, bu kanal tam size göre. E, bu kanalı takip edip bu kanala abone olursanız hem beni çok mutlu edersiniz hem de güzel içeriklerimden faydalanabilirsiniz diye düşünüyorum. Hemen alt taraftaki abone ol tuşuna basıp bir de zil tuşuna basarsanız içeriklerden de haberdar olabilirsiniz. Instagram'da mini okumalar yapıyoruz arkadaşlar, ücretsiz. Oradaki ailemize de katılmak isterseniz ya da benden kişisel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında bıraktığım linkten Instagram adresime ulaşıp oradan bana ulaşabilirsiniz ya da mini okumalara, mini açılımlara ulaşabilirsiniz. Evet, bu kart çok gelmek istedi. Hatta iki kart gelmek istedi. Bunları alıyorum. Bunları geri döndürmem hiçbir zaman. Eğer ki Güneş burcunuz e, balıksa lütfen yükselen ve ay burcunuzun yorumlarını da kanala girip dinlemeyi e, ve izlemeyi unutmayın. Aa, arkadaşlar ne oluyor ya, müthiş. <laughs> Müthiş bir açılım oldu. Sonu. Sonu müthiş bir açılım oldu gerçekten. Evet, şimdi çok da fazla uzatmadan hemen artık yorumumuza geçmek istiyorum. Ekim ayında sizleri neler bekliyor sevgili balıklar? Bakalım. Şimdi öncelikle mahkeme ve ilahi adaletle alakalı bir durum olabilir demiştim ya. Bakın burada da gelen ilk kartımız zaten mahkeme kartı. Çok da şaşırmamak gerekiyor. Ee, burada aşk hayatınızla alakalı sizden saklanan bir tür e, hani bazı gerçekler söz konusu olabilir ve sizin Ekim ayında bunları öğrenmeniz durumu söz konusu olabilir. Ekim ayında aşk hayatınızla alakalı sizden saklanan bir takım e, şeylerin karşınıza gelmesi söz konusu. Ama bu nasıl gelecek? Bir kadın tarafından gelecek arkadaşlar. Şu anda erkekseniz de kadınsanız da e, bir kadın tarafından bilgilendirileceksiniz diye öngörüyorum.
Şimdi burada iki tane ihtimal var. Ya olan bir ilişkiniz var ve bu ilişkiyle alakalı sizden saklanan, kötü olan bir şeyi öğreneceksiniz ve bu ilişkiyi bitirip yepyeni bir şeye başlayacaksınız. Ya da artık umudu kestiğiniz ve adeta hani bu ilişki öldü deyip üstüne toprak attığınız o ilişkiyle alakalı bir kadın tarafından hiç beklemediğiniz çok güzel haberlere ulaşıp e, bu ilişkiye sahip çıkacaksınız ve ya da başlayacaksınız ya da yeniden başlayacaksınız. İki ihtimal var. Bunu kendinize göre lütfen uyarlayın arkadaşlar. Burada bir kadının size bir takım bilgiler getirdiğini ve e, mesajlaşma, e-mail, telefon yoluyla size ulaştığını, yüz yüze olan bir görüşme olmayacak diye tahmin ediyorum. E, böyle bir şekilde size bilgiler geldiğini görüyorum. Aynı zamanda hayatınızdaki insanın toprak grubu olma ihtimali yüksek e, ya da hayatınıza almak istediğiniz insanın, aklınızdaki insanın boğa, başak ya da oğlak burcu olma ihtimali çok yüksek. Ya da sizin gibi su grubu da olabilir. İki ihtimal olarak değerlendiriyorum ki burada oğlak vurgusu tekrardan e, gelmiş. Oğlak burcu olabilir. Evet, hava grubu bir kadından gelecek olan bir haberle bu ilişkinin kare, konuşamadım çok affedersiniz, kaderine karar vermek durumu söz konusu. Ama burada son tahlilde çıkan son üç kartın aşıklar ve iki karakter kartı olarak gelmesi bu iki karakterin arasındaki büyük aşka delalet ediyor. Yani burada hani sanki sizden saklanan gerçek şöyle bir gerçek gibi, hani aldatıldın biliyor musun gibi değil. Ee, ama onun da sende gönlü var. Hani o da seni seviyor, o da seni özlüyor gibi. Anlatabiliyor muyum? Sanki siz karşı taraftan ümidi kesmişken e, onunla alakalı aslında ümidi kesmemenizin gerektiğine dair bir haber almak gibi. Hadi inşallah bakalım. Kariyer hayatınıza baktığım zaman arkadaşlar, e, bir süredir açıkçası verdiğiniz emeklerin bir anda yıkıldığına şahit oluyor gibisiniz. Bir anda yıkıldığını görüyorsunuz. Ve hani ben bunun için mi uğraştım, ben bunun için mi çabaladım, ben bunun için mi emek verdim diyorsunuz. İşte bu noktada e, size tarot kartlarımın tavsiyesi şu. Çok fazla bağımlılık geliştirme. Yani emek ver ama hak etmeyeceğini, son tahlilde sana hak ettiğin şeyi vermeyeceğini düşündüğün yere emek verme. Sen oraya mecbur değilsin. Sen sadece bu iş yerinde çalışmak zorunda değilsin sevgili balık. Ee, senin bir sürü başka şansın var ama ben şanssızım, iş bulamam, bilmem ne falan diye sana yapılan haksızlıklara e, boyun eğme. Çünkü senin boynunda oraya e, hani ne kadar seni oraya bağlamışlar, zincirle oraya bağlısın gibi gözükse de senin boynundaki zincir gevşek bir zincir. Sen onu boynundan çıkarıp atıp yoluna bakabilirsin.
İşiyle alakalı sıkıntıda olan arkadaşlarım, ani bir kararla istifa etmek isteyen ya da istifa eden arkadaşlarımın hiç üzülmemesi gereken bir ay. Çünkü bu ay içerisinde çok güzel bir iş teklifi sizleri bekliyor kılıç asıyla. Evet balıklar, her şey çok güzel olacak gibi duruyor açıkçası. Ama tabii ki bazı yıkımla gelen güzellikler durumu söz konusu. Burada da size tarot kartlarımın en büyük tavsiyesi aslında şu olabilir. Her kötü olan şeyin aslında iyi bir şeye yönlendiğini görmen lazım. Kendini çok yıpratmaman lazım. Çok kötü bir şey oldu diye mahvolmaman lazım. Çünkü aslında o kötü şey olmasa arkasından gelecek olan o iyi şeyin değerini bilemezsin. <clears throat> Burada bir aile kartımız geldi melek kartlarından. Burada da bir girişimci kartımız geldi. Aslında çok manidar. Şimdi aile kartıyla başlıyorum. Bu durum bir aile bireyiyle yaşanan, anlamana ve iyileşmene yardım edebileceğimiz duygusal bir deneyimden kaynaklanmaktadır. Eğer arkadaşlar aile bireyleriyle aranızda bir problem var ise bu ay içerisinde bunun aslında çözüme ulaşacağını size söylüyor melekler. Bunun müjdesini veriyor. Zihninde ve yüreğinde deneyimden kaynaklan, çok affedersiniz. Zihninde ve yüreğinde bu kişiyi, kendini ve deneyimi huzur veren mavi ışık ve çok sayıda melekle kuşat. Yani burada aslında e, aile bireylerinden bu karşılıklı geldiğiniz, karşı karşıya geldiğiniz bu insanı suçlamaktansa aslında onun sizin bir aile bireyiniz olduğunu ve ne kadar sevdiğinizi sevgiyle hatırlamak e, durumun çözülmesine yönelik çok daha büyük fayda sağlayacak. Durumun içindeki armağanlara açık ol ve kendine huzuru hissetme imkanı ver. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar, kötü bir olay gibi görünse de aslında burada görmeniz gereken bir şey olduğu için ya da arkasından gelecek olan güzel bir şey size hazırladığı için aslında bu böyle. Ve melekler de bunu söylüyor zaten. Bayılıyorum kartlara. Şimdi girişimci kartınızı okuyorum, melek tavsiyenizi. Serbest çalışma senin yaratılışına ve amaçlarına uyuyor. Kendi adına çalışmak sezgini ve ilahi rehberliğini daha iyi takip etmene olanak sağlar. Biz senin her yönden başarılı olmanı sağlamak için sadakatle yanında duran yardımcıların ve takım arkadaşlarınız. Eğer ki kendi işinizi kurmak istiyorsanız arkadaşlar, kendi bölümünüzü açmak istiyorsanız, kendi başınıza bir şeyler yapmak istiyorsanız ya da çalıştığınız iş yerinde artık o ekibin içinde değil de ayrı bir alanda devam etmek istiyorsanız ya da bir girişimcilik fikriniz varsa melekler diyorlar ki Ekim tam zamanı, biz senin tam arkandayız. Durma diyor, hedefe koş sevgili balık. Evet, Güneş burcunuz balıksa lütfen yükselen ve ay burcunuzun yorumunu dinlemeyi de unutmayın kanaldan arkadaşlar. Bütün videoları zaten yüklemiş oluyorum. Maalesef ki en sonuncu burç balık olduğu için zodyakta en sona siz kaldınız. Bütün videolar yüklendi öncesinde. Onları girip girip izleyebilirsiniz. Abone olup zil tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve güncel tarot ve astroloji yorumlarımı kaçırmamış olursunuz.
Aynı zamanda Instagram hesabında birlikteyiz. E, mini okumalar ve yeni aylar, dolunaylar hakkında birazcık sohbet edip yazılar yazıyoruz orada. E, kişisel danışmanlık almak isterseniz de yine Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında Instagram'ım var. Umarım Ekim ayı hayatınızda istediğiniz her şeyin e, hayatınızda tezahür ettiği bir ay olur arkadaşlar. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.